Elden Ring'de bosslara karşı kullanılabilecek en iyi beş silah. Giant Crusher. altmış S T R gerektiren bu silah kendinizden küçük olan herkese tek atabilecek durumda. Eğer doğru build'deyseniz birkaç zıplama saldırısıyla bossları toza çevirebilirsiniz. Moonveil Katana. on iki S T R, on sekiz Dex, yirmi üç Int isteyen bu katana düşük F P bedeliyle oyundaki en iyi eşoforlardan birine sahip. Kanama efektine sahip bu katana ile sağlam hasarlar çıkarabilirsiniz. Rivers of Blood. on iki S T R, on sekiz Dex ve yirmi Arc isteyen bu katana bir Weeaboo'nun ıslak rüyalarını gerçekleştirmesini sağlayacak kadar havalı. Güçlü kanama hasarı ve eşoforunun alan saldırısıyla kesinlikle bossları pişman ettirecek bir silah. Great Sword. Bu silah benim ilk oynayışımda kullandığım güçlü poise kırma potansiyeline sahip ve neredeyse üç dört zıplama saldırısıyla çoğu boss'u sersemleten bir silah. Berserk animesinden Guts'ın kılıcına gönderme. Blasphemous Blade. Rykard'ın kılıcı olan ve yirmi iki S T R, on beş Dex ve yirmi bir Faith gereksinimli olan bu Great Sword oyundaki en ilginç dizayna sahip kılıçlardan biri. Taker's Flames eşoforunun can çalma özelliği sayesinde can barı yüksek olan bosslardan can çalabilirsiniz.